Herkese iyi günler. Size burada geçen sene yaptığım fideleri anlatacağım. Bu ağacımız geçen sene 25 Nisan'da burada fide ayarı yapmıştım. Geçen sene 25 Nisan'da 2019'da bu fidayı koymuştum. Bu fidamız Temmuz ayının 25'i gibi kesme yaptık. Fidayı kestik. İçine oyduk. Yani buna kesme fida diyoruz. Bu fidadan bu fidamız çıktı. Şu anda 2020 yılındayız. Fidamız bu ağacımız. Şimdi burada yapacağımız şeyden bahsetmek istiyorum. Bu fidamız yeri müsait olduğu için bu küçük fidamızı koyacağız. Burada da büyük fidamızı iptal ettik. Daha önce de bahsetmiştim. Daldırda dibine kırıyoruz. Dibini sökeceğiz, uğraşmıyoruz. Burada size göstermek istediğim şey, geçen sene bıraktığım fidanın takozu. Yani kesme fida diye devamlı bahsediyorum. Bu kesme fidanın takozu. Yani bu ağacın anası. Şu anda bu fidamız bu şekildeydi. Fidamız genişleyebilsin, ileride sıkıntı olmasın diye takozun yarısını alalım dedik. Şu anda takozun tamamı bu şekildeydi. Yarısını aldık. Fidamız rahatlasın diye. Fidamız takoz kısmı kökleri gayet güzel. Yani bazen takoz kök vermez sanıyorlar da güzel kök veriyor. Ve fidanın da buraya yeri müsait olduğu için bu fidamızı koyuyoruz. Buraya azıcık toprak atacağız. Bir miktar toprak atacağız. Az daha atalım. Tamam, çok atmıyoruz. Yani hafiften kökleri kapatıversin. Çok atmayalım. İhtiyacı oldukça toprak atalım. Yani derine kaçmasın ağacımız. Fidamız derine kaçarsa ağacın yürümesi biraz sıkıntı olabiliyor. Onun için çok toprak atmayalım. Yaklaşık 15-20 gün sonra bir fide ayarı yaptığımız zaman tekrar az daha toprak atacağız. Yani toprağı çok atmayalım. Fide ayarına bismillah diyoruz. Herkese iyi günler. Herkese iyi günler. Bugün kesme fideye bismillah dedik. Bugün 9 Temmuz 2020. Size daha önce burada 15 Nisan'da video çekmiştim. Fidamız küçük fida diye. O zaman yanındaki büyük fidayı sökmüştük. O zaman küçük bir fida koymuştuk. Bu fidamız daha sonra inşallah büyüyecek ve kesme fidaya gelecek diye bahsetmiştim size.
Şu anda fidamızın boyu yaklaşık benim boyumda yaklaşık 1.70 1.80 civarında ağacın fidanın boyu var. Fida tam ideal kesme fida. Yani oyacağımız bir fida tipi. Bundan daha büyük olursa da çok iyi olmuyor. Bundan küçük olursa da çok iyi olmuyor. En güzel kesme fida için yapacağımız fida genelde bu ayarda olması lazım. Topraktan 5 sant, 5 parmak ya da 10 santim civarında yukarıdan kesiyoruz. Daldızımı fidanın merkezine dik bir şekilde saplıyorum. Ve birkaç tur çeviriyoruz. Fidamızın takoz kısmı şu anda özünü almışız. Özü az kaydığı zaman tekrar daldızımıza az daha alabiliriz. Tekrar özün olduğu yer. Çok derine batırırsak biraz toprağa geçebiliyor. O zaman biraz daha sıkıntı olabilir. Ama yine de toprağa geçerse yine yerine bırakın. Tekrar çok sıkıntı olmaz. Fidasını verir zaten. Ama yine de çok derin batırmamaya dikkat edelim. Takozu çok kısa kesersek, kısa kestiğimiz zaman yukarıdan fida veriyor. Bu sefer tabandan daha güzel fida vermeyi geciktiriyor. Yani onun için toprak seviyesinden bir 10 santim, 15 santim yukarıdan kesiyoruz. Daha güzel oluyor. Yaklaşık burada fidamız bir 10 gün içinde, 15 gün içinde çıkmaya başlar. Daha sonra birkaç fida çıktığı zaman 2 fideye düşürürüz. Yaklaşık Eylül ayında fidalarımızı tekrar tekleriz. Kesme fida gayet güzel. Herkese tavsiye ediyorum. İyi günler. Herkese iyi günler. Kesme fide ayarını yapmaya devam ediyorum. Bugün 8 Ağustos 2020. Burada daha önce ilk fide ayarını Nisan 15'inde yapmıştık. Nisan 15'te yaparken burada bu tarafta büyük bir fide vardı. Onu sökmüştüm. Buna müsait diye, yeri müsait diye buradan küçük bir fide koymuştum. 15 Nisan'dan 9 Temmuz'a kadar fidamız büyüdü. Kesme fida yaptım. İçine oyduk. Şu anda bugün fidalarımız 4 tane fida verdi. Şu anda 2 fideye düşüreceğim. Normalde fideler biraz küçük gibi teklenebilir ama yeri müsait olduğu için hızlı büyüyecek diye şu anda 2 tane bırakacağım. Şu anda yaklaşık bir ay sonra fidamızın birini tekleyeceğiz. Bir ay sonra tekrar bir video daha çekeceğim inşallah. Herkese iyi günler. Herkese iyi günler. Bugün 15 Eylül 2020. Burada daha önce ilk fide ayarını 15 Nisan'da yapmıştım. 15 Nisan'da burada küçücük bir fide koymuştum. Daha sonra 9 Temmuz'da bu ağacımızı kestim. İçini oyduk, kesme fide yaptık. Daha sonra bir ay sonra Ağustos'un 8'inde burada 4 tane fide vardı. 2'ye düşürdüm. Şu anda 15 Eylül'deyiz. Fidayı tekleyeceğim. Bundaki maksadımız neydi? Buradaki ağaçlarla aynı denkte olsun diye yani. Fidamız arkadaki ağaçla, ilerideki ağaçla fideler aynı boyda olsun diye uğraşmıştık. Onun için iki tane bıraktık. Değilse fide küçük olsaydı Ağustos'un 8'inde teklerdim zaten direkt. Şu anda fidamızı tekleyeceğim. 15 Nisan'da başlayan serüven şu anda 15 Eylül. Kesme fidamız hazır. İnşallah seneye gayet güzel bir şekilde doğum yapar. Size ara sıra fotoğrafla veya video ile bilgi vermeye devam ederiz inşallah. Herkese iyi günler.